Ağlarla kapakları kapattı. Valla orayı bilmiyorum. Burayı kapattılar da şuralarda bayağı.
Salla ileriye, ileriye salla, ileriye salla.
Girmezse o kaçacak. Dolansın ha, dolandı mı? Dur kaç.
Alttan çekelim abi. Sırt takılsa iyi. Takılmadı abi. Hadi abi. Biraz bırak istersen. Torba girdi mi torba?
Torbaya girmez. Torba ufak.
Torba ufak. Sırtından takılırsa iyi. Öbürler nereye gitti?
Hadi 45 değil mi?
Hadi 45 bize. Dur bakalım biraz daha şey yap bakalım. Boşta giderse. Kafayı sanki soktu mu torbaya abi ya?
Biraz açık bir düşerse gider.
Onu öyle yapma. Tamam.
Erkek bak Muhammed. Bu erkek. Bak beli kırık olan.
Dur abi dur. Onu da çekeyim altta.
Vallahi bilmiyorum.
Bir dakika.
Belki de bir şey.
Böyle balık yaşar mı ya?
Yaşamış. Bu yaşa geldi. Yeni kırılsa ölürüz zaten. Yani onunla beraber olmuş.
Abi. Tamam. Tamam. Abi tut. Tamam. Tamam. Haydi. Haydi gidelim.
Neden köprüden asıl?
Çoksa şuradan olsa olmaz. Abi. Dur abi.
Kayıttayım.
Tamam salabilirsin.
Dinleniyor. Diğerleri sen salacak mısın?
Bir tane daha var. Heh.
Bırakıyorum onu.
Bırak abi.
Hayvan.
Şu an aşağıya akan balıkları tekrar gölümüze kazandırıyoruz. Ki gölümüzdeki balık popülasyonu düşmesin. İlçe tarımdan böyle bir istek geldi. Biz de vatandaş görevimizi yapıyoruz. Göl biraz su fazla olduğu için tam yakalayamadık ama yine de biraz sonra biraz daha fazla yakalayacağız inşallah. Suyu kesiyorlar. Şu an için herhalde 8-10 tane yukarı balık kazandırdık.
Kaç şu an?
İnşallah biraz daha fazla kazandıracağız yani.
Peki. A.
Yakalanmıyor. Bir de ıslandı, ağırlaştı. Bir de malum Ramazan orucuz. Ama olsun. Bu da bir şey sonuçta yani.